Konsantre olmayın. Okulda çok konsantre olmayı öğretiyorlar size.
Yani daha iyisini yapabilecekken yapmıyor gibisin. Bilmiyorum ama şey öğretiyorlar size bunu üniversitede. Sen işletme mezunusun değil mi işte?
Konsantrasyon bozuyor zaten. Böyle odaklanıyorsunuz işe. İşe odaklanmayın ya, bırak. Aksın o kendi kendine.
Hani o al ver falan. O doğal olmuyor. O kendi akışında olmuyor yani hani.
Bak ben mesela burada yaptım. Hiç yeri değil gibi ama hayat öyle işte, zengin.
Hayat böyle bir şey değil. Yani yaşıyoruz bu hayatı. <clears throat> Ben mesela şu an kürk katlıyorum. Niye mesela?
Küçük küçük alakasız jestler, mimikler var. Yani sizde onlar kalmıyor. Sırf gerekli şeyler kalıyor.
Niye yaptım şimdi bunu ben? Var mı hayatın içinde? Yok. Ama bak doğal o geldi, hissettim gibi yaptım yani. Ama sizde bunlar hep alındı işte. Bu nedir ya bu?
Ne anlatıyorsun ya sen?